Periyodik tablo, tüm kimyasal elementleri düzenli bir şekilde gösteren bir tablodur. Elementler atom numarasına göre sıralanır ve benzer özelliklere sahip olanlar aynı grupta yer alır. Bu tablo, elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini anlamamızı sağlar. Sol taraf metaller, sağ taraf ametaller, en sağ sütunsa soy gazlar olarak düzenlenmiştir. Bu sayede elementlerin davranışlarını ve özelliklerini tahmin etmek mümkün olur. Dimitri Mendeleev 1869 yılında periyodik tabloyu oluşturmuş ve eksik elementleri öngörebilmiştir. Bugün modern tablo 118 elementi kapsar ve kimya çalışmalarının temel aracıdır. Kısacası periyodik tablo sadece bir çizelge değil, kimyanın evrensel dili ve elementlerin gizli haritasıdır.